Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhaba. Biz bugün hastaneye geldik. E, diş polikliniğine geldik.
Yeni bir videoda
E, gece sıkmalarım oluyordu. Onun için gece plağı istemiştim doktordan. O da bana gel bir hafta sonra al dedi. Ölçümü almıştı geçen hafta. E, bugün de almaya geldik.
zaten bugün de video çek.
E, şimdi e, eşim nöbette.
Arkadaşlar söyleyebilir miyim?
Şurada yine.
Bugün çekmiştim.
E, çocuklarla beraber geldi.
E böyle çıktı. Üst kattaki üst kattaki çıktığı videoyu bugün çekmiştik.
Evet. Evet, onu da ekleyeceğim aşkım zaten. Evet, şimdi çocuklarla Elif gelir misin kızım?
Anne. Ama bacağım çok kaşınıyor. Kaşırsın.
Öyle mi? Elif böcek gördü. O yüzden hemen bacağım kaşınıyor diyor. Şöyle e, çocuklar gelin şuradan geçelim. Gelin buraya. Ne tarafa geçtik? Şuradan çıkacağız. Gelin buradan çıkalım. Evet. Burası hastanenin bahçesi. Daha doğrusu burası hastanenin ek polikliniği. Burası da bahçesi, tam böyle çam kokuyor. Çam havası var. Hava sabah yağışlıydı. Şu an güneş çıktı. Ama serin esen bir hava var. Çocuklar hadi yürüyün bakalım, gidelim.
Nereye?
Hastaneye oğlum, şuraya. Geçin bakalım.
Ben rüzgarı seviyorum.
Çocuklarla şu şekilde yürüyoruz. Bayağı kalabalık.
Ben rüzgarı seviyorum.
İnsanlar öğle arasını burada değerlendiriyor. Öğle arasının bitmesine bakayım ne kadar kalmış. Aslında öğle arası evet bitmiş. Bazı doktorlar bu saatte geliyor, bazıları gelmiyor. Şöyle ilerleyelim. Sırasını bekleyenler de burada çok güzel orman havası eşliğinde bekliyor arkadaşlar. Şimdi biz hastaneye girelim. Evet, ilerliyoruz. Baktırmayacağız. Doktordan bir şey alıp çıkacağız aşkım. Evet. Gelin. Arkadaşlar siz hiç böyle bir cami minaresi gördünüz mü? Ben ilk defa görüyorum. Yani enteresan. Bilmiyorum, belki başka yerlerde vardır. Bak anneciğim, caminin minaresi. Yani çok değişik geldi bana arkadaşlar bu caminin minaresi. Arkadaşlar şimdi otobüsten indik. Yani öyle bir de uykumuz gelmiş ki.
Anne bulutun üstüne zıpla.
Şu şekilde. Hadi gelin çocuklar.
Anne bulutun üstüne zıpla lütfen.
Evet, hadi gelin bakalım. Hadi eczaneye gidelim. Hadi gelin. Şöyle eczaneden ilaçlarım var. Onları alacağım. Ay, şuradan şöyle eczaneye gireceğim arkadaşlar.
Eczaneden çıkınca tekrar. Arkadaşlar görüyorsunuz yedi yirmi dört cam açık olsun kapalı olsun bu şekilde çırpıyor. Her yerden ayrı çırpıyor. Yani nereye şikayet edeceğimi bilemiyorum. Kaç sefer konuştum. Hiçbir şekilde dinlemiyor. Hem camlarım batıyor. Yani ön tarafta camımın kenarı ayrı ekmek. Burası ayrı. Görüyor musunuz cama nasıl çarpıyor? Kesinlikle saygı sıfır. Saygı sıfır. Her yerden ayrı çırpıyor. Her yerden. Ya yaz günü cam pencere açamaz oldum. Yani bununla nasıl başa çıkacağım? Bana yazarsanız çok çok sevinirim. Evim üç köşe, üç köşenin de ayrı camından çırpıyor. Bir tek banyodan çırpamıyor. Eminim çırpabilse oradan da çırpacak yani. Bu derecede saygısız bir insan ya. Yani nasıl başa çıkacağım bilmiyorum. Gerçekten. Yani konuşmak çare değil, onu söyleyeyim. Eşim ayrı konuştu, eşiyle ben ayrı konuştum. Ama hiçbir şekilde laftan anlamıyor. Bakın şimdi bırakıyorum, başka şeyler de çırpacak. Yani bu videoyu da bilerek çektim. Camım çatlar kırılırsa şahidim olsun diye. Arkadaşlar şu camların üzerine bakar mısınız ya? Ya ya. Pislik. Hiç mi yani şu pisliklere bakar mısınız? Hiç mi görgü yok ya? Bir de utanmazlara bak. Şu camın kenarına bakar mısınız arkadaşlar ya? Yazık, vallahi yazık. Ben böyle ne komşuluk gördüm ne bir şey gördüm ya. Arkadaşlar bakın, oda oda gezdim. Cam kenarlarını çekmeye karar verdim bundan sonra her tarafta. Daha önce onun yukarıdan tırnak kestiğine şahit olmuştum. Şimdi bugün de çok güzel bana bir delil verdi. Bakar mısınız? Tırnak kesmiş yine. Söyleyin bana, ben her gün bunun pislikleriyle uğraşmak zorunda mıyım? Değilim. Bu da böyle böyle delil topluyorum arkadaşlar. Bakalım ne şekilde bir hukuki süreçte ilerleyeceğim. Arkadaşlar kahvemi şöyle aldım, dedim bir kahve içeyim. Kahvemin küpünü ben buraya getirene kadar gitti. Çok kahve koymak istemiyorum acı oluyor diye. Kahve makinesinde de yapmadığım için bol köpüklü olmuyor dolayısıyla. Fincanda da bu kadar oluyor. Dediğim gibi şekersiz içtiğim için çok acı da tüketmek istemiyorum. Arkadaşlar videoyu izleyince siz de göreceksiniz. Ben bu üst kat komşumla nasıl bu sorunu çözebilirim? Bana hani şey demeyin ya. Ya konuşun. Arkadaşlar ben konuştum. Gittim. Gayet güzel bir şekilde konuştum. Çırpacağınız zaman haber verin, halı çırpmayın. Bakın nevresim, yorgan, yastık, kilim, halı, sofra bezi, yani aklınıza envai çeşit ne geliyorsa her şeyi çırpıyorlar. Yani biliyorsunuz artık son teknoloji, o kadar süpürgeler çıktı, iyi çekiyor. Ya ben anlamıyorum. Hani e, şey değiliz artık. E, müstakil bir dairen olur, çırp. Ya neyi ne yaparsan yap ama burada alt kattakine saygılı olmak zorundasınız. Yani yanlış mıyım arkadaşlar? Siz de söyleyin. Yani ben gerçekten e, yoruldum onlara bunu anlatmaktan. Çocuk camdan mı bakıyor? Aşağıya mı eğiliyor? Hiç şey yapmıyor ya. E, oğlu var.
Kaç yaşlarında, yani on yaşlarında falan. O çocuk da tükürüyor, aşağıya taş kırıyor, balkona bir de eğilip eğilip bakıyor. Geçen gün bunu da fark ettim. Yani her çırptığında da söylüyorum, uyarıyorum. Her çırpmasına videoya denk gelemedim. Yoksa inanın bana. Bakın burası mutfak. Mutfak camlarım böyle. İnanın bu camı açamıyorum. Buradan silkeliyor, camı kapatıyorum. Bazen söylüyorum ya bir aşağıya bakın. Aşağıda bir insan mı var diyorum. Bazen oğlu tükürüyor bu camların kenarına. Ekmek kırıntıları geçen gün şurada arkadaşlar, inanın bana şu boyutta koskoca bir ekmek parçası gördüm. Ya dediğim gibi o Allah'la onun arasında, ister yere düşsün ekmek parçası, ister bir şey olsun, artık benim camım kenarına gelmesin. Yani ben bunu nasıl çözebilirim? Eğer bilenleriniz varsa gerçekten bana yardımcı olsun. Bu konuda çok müzdaribim arkadaşlar. Eh, bu sitemi de <laughs> yaptığıma göre arkadaşlar bu videomu ben burada bitireyim. Kahvemi içeyim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah düşmanıma bile diyorum, böyle bir komşu vermesin. Size de nasip etmesin. <laughs> Öyle söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.